Gülümsemeyi ilk sende gördüm. Dünya turuna ilk seninle çıktım. İlk öğretmenim sen oldun. İlk doğum günümü hatırlamasam da beni hep mutlu ettiğini hiç unutmadım. Bazen sadece sarılmaktı mutluluk. Bazen de sadece başımı okşaman. Hastalandığımda yanımdan hiç ayrılmaman. Büyük bir emekti anne olmak. Hayata ilk adım attığımız günden bugüne, yüreklerindeki sınırsız sevgi ve sabır için annelerimize sonsuz teşekkürler. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.